Veriyormuş gibi yapalım. En azından böyle bir fotoğraf karesi olsun. Bak yok ama yoksa
Yok hocam.
Onu yutmaz. Yaş mama için.
Bir son atalım abi şimdi.
Şimdi bir mama açalım, mama dökelim.
Köpeklerimiz de bizim
Şu aşağıdakiler tamam zaten.
Yesinler ondan sonra.
Köpek gelsin. O köpeği bu tarafa.
Biz Van Tarım Orman İl Müdürlüğü ve Büyükşehir Belediyesi ile beraber düzenlediğimiz ortak proje için bugün buraya da bir araya geldik. Projemiz Daha Sağlıklı İnsan için Daha Sağlıklı Hayvan adında bir projemizdir. Bu projemizde Echinococcus granulosus dediğimiz paraziter hastalıkların insanlara, hayvanlara bulaşmasını önlemek için bu projeyi hedefledik.
Biz bugün Van Büyükşehir Belediye'miz olarak Van Tarım Orman İl Müdürlüğümüzün yönetici ekip, alan uygulama veteriner hekim personellerimizle birlikte ilk çalışmayı Çatak ilçemizin Görentaş mahallesinde başlatmak suretiyle bugün alan çalışmamızı başlattık. Bu alan çalışması ile özellikle ifade ediyorum ki başta sokak köpeklerimizden insanlara bulaşma riski çok yüksek olan paraziter, tekrar ifade ediyorum, paraziter, mantarisit, bakterisit ve viral olan bütün etmenlerin ortadan kaldırılması amaçlı biz bugün bu mahallemizdeki bütün sokak köpeklerine söz konusu ilaçların yedirilme noktasında ekiplerimizle beraber alan çalışmamızı yürütüyoruz. Bu alan çalışması da bir bütün ilimizde devam edecektir.
Beraber çalışıyorlar. Hayvanlara ilaç veriyorlar. Herhangi bir hastalık nedeni bunlar fayda sağlıyor, yani hayvanlar için sağlıyor.
Yüzünü göreyim diğer elini çek.
Abi. Siz de o tarafa geçin.